Ormanda başımıza en son neler geldi hatırlıyor musunuz? Eğer ki bu macerayı seviyorsanız izlemeye devam etmenizi öneriyorum. Çünkü bakalım bu sefer başımıza neler gelecek. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ahmet Kerim ve bugün yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Evet, bugün de ormanda kaldığımız maceradan devam ediyoruz. En son hatırlarsanız Sons of the Forest'ta bu kampı bulmuştuk. Bu arkadaşlar mevta olmuş zaten. Bu arkadaş yaşıyor da bize kırmızı ışık tuttu buraya gelin diye. Müzik açmış bir de. Oyunun sesi biraz kısık olduğu için gelmiyordu. Az daha yükselttim, bakalım bu sefer nasıl gelecek oyun sesleri. Müzik de bu şekilde. Neyse kapatalım şimdi, telif melif yeriz belki. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız. Hop, ilaçları da gömelim şöyle bir kendimize gelelim. Boş yere ilaç gömüyoruz yani, neyse. Oh, sodayı gene bir içelim. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız buraya geldik. Buraya biraz lootladık. Önemli lootları aldım saymış oyun, lakin bazı lootları aldım saymamış. Mesela şu baltayı almıştım. Oyun onu saymış ama diğerlerini saymamış. Hemen tekrar bir lootlayalım buraları. Almadığımız ne varsa bunlar dolu. Bu arada bu arkadaş burada deneylere maruz kalmış biri. Hani arkadaşlar başta laptop'tan fotoğraflara bakıyorduk ya, fotoğraflarında işte bu kız. Burada bunu kurtarmaya geldik. Lakin deneylere maruz kalarak gördüğünüz gibi farklı farklı şeyler olmuş. Şimdi burada nasıl çıkacağız? Neler yapacağız? Gene ünlemlere gitmemiz gerekiyor. Yani bu adada ana görevler büyük ihtimal ünlemlere göre gidiyor. Bir de şu işaretler var. Büyük ihtimal şu işaretlere gideceğiz. Hani mağara işareti gibi olanlar var ya. Oralarda gidip şeyler araştıracağız belli ki. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada hani o ben orada işaretleme çalışmıştım ya arkadaşlar, hatırlarsanız. Çarpı işareti yapmıştım. O çarpı işareti işaret olmasın manasındaymış. <laughs> Ben de çarpı işareti yapıyor zannettim. Radyoyu da aldım. Yani artık böyle radyoyu taşıp istediğimiz yerde müzik çalabileceğiz. Tencere bile aldım. Et de pişirebiliriz onunla. İki tane craft'ımız var. Ya yapalım mı diyeceğim de gerek yok şu anda arkadaşlar. Boşuna harcamayalım halatı falan. Eğer ki kullanırsak yaparız.
Merhabalar.
Bak bu arkadaş gene gelmiş ya. Ne yapıyorsun sen burada ya? Gel buraya. Neyse ki saldırmıyor. Ben de hemen öyle saldırmıyorum kimseye. Şimdi denizin daha içinde bir ünlem işareti var. Bu arkadaş gelmiyor ya. Olduğu yerde bekliyor herhalde. Ha, geliyor şimdi. Merhabalar. Kendini boyamışsın böyle. Gel gel gel. Şu okyanustaki ünlemi merak ettim ya. Oraya bir gidelim. Sincap bile var. Kaçıyorlar bizden. Allah şükür olsun bol bol yemek bulduk. Yani bereketli bir ada baksanıza. Yemek var, su var. Aç kalınmıyor gerçekten. Biraz yaprak toplayalım. Bu arada böyle seri oyunlar hoşunuza gidiyor mu? Hoşunuza giderse yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü ben de bunu bilmek istiyorum. Mesela Sons of the Forest serisini baştan sona bitirelim mi? Devam edelim mi? Sarıyor mu? Bunları yazarsanız sevinirim. Sonuçta burada izleyen sizsiniz ve sizin yorumlarınız çok değerli benim için. Aa, burada bir şey var. Şunu al bakayım. Yine boş harcadığım muşamba geldi aklıma ya. Özellikle bu tarz oyunlarda loot atma olayını çok seviyorum ya. Hani loot oyunun başından sonuna kadar sizde kalıyor ya. O kısmı çok eğlenceli oluyor. Aa, bir dakika. Şurada bir kas işareti var. Herhalde o yorgunluk. Ağır yük taşıyor. Herhalde onu gösteriyor bize. Sağlık karışımı diyor. Bu ne otuymuş böyle? Sağlık karışımı yapabiliyoruz bu yakı otundan. Yakı otu ismi. Kandil çiçeği diye bir şey de var.
Evet, sağlık karışımı yapalım bakalım. Asıl ilaç doğadadır, bunu unutmayın. Ve burada bir kalsın sağlık. Bakın burada. Hemen ilaçlarımızın yanında. Herhalde yağmur yağdığı zaman bu tencereyle su arıtabileceğiz ateşle. Muşambamız olduğu için yatacak yerimiz de var, Allah şükür olsun. İki tane muşambamız da var. Çok güzel gerçekten. Oo, bakın orada bir şey var sanki. Orada bir şey görüyorum. Orada bir şey görüyorum ama işte köpek balığı var mı da bir de oraya giderken. Sadece görebilmekle yetinmiyor. Anlaşılan o ki burası böyle pek bir ıssız ada değil. Çünkü bazı insanlar gelmiş. Tekneleri falan var. Ama sıkıntılı bir ada olduğunu gerçeğini değiştirmez. Ya ben buraya gideceğim de bir tekne yapabiliyor muyuz acaba ya? Hemen bir kitabımı açayım ben. Peki burada var mı? Orada göremedim. Sal yapabiliriz aslında. Büyük sala gerek yok. Küçük salla gideriz biz oraya. Bunu soldaki kitapta görebildim. Şöyle bir sal kuralım. 13 tane odun getireceğiz buraya. Ya bu Kelvin nerede ya? Bu arada bunun ismi Kelvin. Dayı sen niye oradasın? Gelsene buraya. Bakın şöyle ilk oyundaki gibi bir kütük kızak yapalım da hızlıca kütük taşırız buraya. Bu arada bu NPC'ye kütük taşıttırabiliyoruz da şu an kendisi başka alemlerde. Çok fazla çubuğa ihtiyacımız var. Bakalım bu arkadaş niye gelmiyormuş? Derdi neymiş? Beni takip et yeğenim. Beni takip et. Bakın şimdi buna kütük toplattıracağım. Yapıyı tamamla diyebiliyoruz. Yapıyı tamamla yeğenim.
Tabii efendim.
Bakalım ne yapacak. Aa, çubukları topluyor ne güzel. <laughs> Ne kadar güzel yapmışlar bunu böyle ya. Gerçekçi öyle, bizim gibi direkt almıyor. Gerçekçi yapmışlar bunu arkadaşlar, beğendim yani. Bakın şimdi nasıl koyacak. Oo, bir anda koydu. Bir tane kaldı. Helal olsun da sana. Helal olsun sana be. Evet, bunu da yaptık. Tamam tamam, teşekkürler. Şimdi bak gene kıyafet al ne? Ha, buna kıyafet giydirebiliyoruz bir de. Başka ne verebiliyor sana? Ha bakın şimdi kızağı dolduracak kütüklerle.
Tabii efendim.
Ama ona balta verebiliyor muyuz bilmiyorum. Benim kırdığım kütükleri alsın da bari. Allah! Oğlum niye önüne atlıyorum bir anda? Yanlışlıkla vurdum ya. Seni sağlığı doldurabiliyoruz mu? Bir anda baltanın önüne atladı ya. Yanlışlıkla vurdum arkadaşa. Bir de bu modern baltayı deneyelim. Bakalım daha hızlı kırabilecek mi? Ama odun kesme mekaniğini ben bu oyunu çok beğendim ya. Bence ilk oyuna göre daha güzel yapmışlar. Nereye gidiyorsun? Gidiyor. Yerli falan mı geldi lan? Uzandı yatıyordu herhalde. Oğlum kafam odun düştü. Ya Kelvin sana bakayım derken kafam odun düştü ya. Çok yoruldu herhalde. Yatmaya gitti. Aa, yerli var orada. Kütüğü ne yapıyor ya? Kullanacaksan kullan. Bu kütük hepimizin kütüğü. <laughs> Kullanabilirsin. Hadi şu sandalı kuralım artık. Tamam, burada bırakabiliriz. Aa, böyle koyuyor. Çok güzel ya. Bu oyunun mekanikleri ben çok beğendim. Bence gerçekten çok başarılı bir oyun olmuş yani. Hikayesi hakkında şu an bir şey diyemem ama emin olun ki gerçekten güzel. Tamam, sandal yaptık. Hadi Kelvin'cim gel. Gel Kelvin gel. Beni takip et.
Huh?
Niye? Küstün mü bana sana vurdum diye yanlışlıkla? Niye gelmiyor bu? Arkadaşlar bunun ilaç falan da veremiyoruz yani ya. Tamam, burada kal sen. Bakın kaldırınca nasıl hemen başını sallıyor.
Tabii efendim.
Buna üst inşaat desek biz gelene kadar inşa edebilir mi acaba? Kelvin buraya bir sığınak inşa edebilir misin? Gel oku bakayım. Aa, yapıyorlar. Tamam tamam. Güneşlen sen burada. Serinde bir şeyler yap. Ben gelirim biraz sonra. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bizim suyumuz, bir tane soda içelim bir.
Gömelim bunu. Bir tane de çikolata var mı? Yiyeceklerimiz nerede bizim? Benim yiyeceğim yok mu ya? Şaka mı yapıyorsun? Hepsini gömdüm ha. Hadi yolcu yolunda gerek. Hiç bakalım bunu. Nasıl kullanacağız? Böyle. Az kaldı, geliyorum. Bence arkadaşlar buraya sandal yaparak gitmemiz daha iyi oldu. Yüzme denersek köpek balığı saldırabilirdi. Zor duruma düşebilirdik. Bence böylesi daha iyi oldu. Hadi az kaldı, geldik ünleme ya. Haydi vardık sayılır. Bırakmıyor bunu. Nasıl bırakacağım? Bıraktım bir şekilde. Space'e bastım herhalde. Ha neyse. Aa kardeşim. Bence bulduğumuz yerler bayrak simgesi koyalım. Aa tabanca.
Vay canına!
Mermi var mı içinde? Rest in peace dayı. Allah rahmet eylesin. Güzel tabancamız da var. Kitap okuyormuş herhalde. Burada yaşayamamış. Şunlar taze mi acaba ya? Neyse. Hazır yemek paketini de aldık. Acaba bunun altında bir şey var mıdır? Çıkamıyorum bu sefer de. Deniz altında hiçbir şey görünmüyor. Ama gene bir bakabiliriz. Yok abi yok, çık. Aşağıda hiçbir şey görünmüyor. Göremediğim şeyi de alamayız arkadaşlar. Aa oradan bir duman geliyor. Görüyorsunuz. Sıradaki ünleme gitmeden önce oraya bir gidelim mi? Bakın köpek balığını görüyorsunuz değil mi? İyi ki sandalsız gelmemişiz. Biz garantimizi alıyoruz. Ne demişler? Tedbir al, takdiri Allah'a bırak. Gerçekten çok özlü bir söz. Bu yakınmış ya. Bu hemen şurada. Yakın olması çok iyi oldu. Hadi bakalım gidelim. Bakalım bu tabanca neler yapabiliyoruz. Şu anda bir şeyler yapabilecek miyiz? Aslında feneri belki birleştirebiliriz ya. Fenerimiz bizim neredeydi? Ama olmuyor. Şu anda bir şey yapmayı göstermiyor. Normalde yapılabiliyor ama. Çektim tabancamı, geliyorum. Kim var orada? Bunlar yerli ya. Orada bir şey yapıyorlar. Biz lootlayalım burayı. Bana saldırma, ben dost canlısıyım. Benim ihtiyacım oluyor bunlara. Hadi görüşürüz. Sesi kestiler. Neyse bir yemek aldım ya. Şu an onlarla uğraşacak halim yok. Bir soda mı aldım, yemek mi aldım, bir şey aldım, gidiyorum şu anda. Yeterli bunlar. Baltayı elimize alalım. Çubuk falan toplaya toplaya gidelim. Bunları dağıtamıyoruz mu ya? Bunların iyi çubuk çıkar ha. Geldim geldim. Kelvin'cim nasılsın? Yattın mı aşağı? Böyle bir kaydımızı alalım arkadaşlar. Nerede bu arkadaş? Hop neredesin? Oğlum nerelere gittin ya? Ha şimdi seni gördüm. Ne yapıyorsun sen orada? İyi ki üstünde GPS cihazı var ha. Nerede olduğun belli oluyor. Benle kal. Beni takip et.
Tabii efendim.
Bence şu sandalı gene buraya çekelim ya. Hem oyunda bir günü daha geçirmiş oluruz. Burada bir günü geçirelim şöyle. Gel atla. Atlayabiliyor musun? Gel seni bekliyorum hadi. Burada bir şey gördüm sanki ya. Sarı bir şey. Bu neyin nesi? Balıkçı kovalarına benziyor aynı. Balık, aynen balık varmış burada. Tamam geri gel hadi gidelim. Vay be. Acaba bu dağların oralara gidebileceğiz mi? Karlı dağlara. Birinci oyun The Forest'ta böyle bir şey vardı yani karlı dağlara gidebiliyorduk. Tabii bu kadar yukarı çıkamayız büyük ihtimalle. Bu sadece görseldir. Yani bayağı bir yemek lazım oyunun içinde bu dağı yapabilmek için. Ben görsel olduğunu düşünüyorum ama karlı dağlara çıkabiliriz. Yani ufak tefek de olsa. Artık bakacağız. Bu arada arkadaşlar bu elimde tuttuğum şeyi G ile bırakıyorsunuz. G tuşu ile. Oyunu oynayanlar varsa aklınızda bulunsun. E tuşu falan çalışmıyor onda. Şimdi bir ateş yakalım kendimize çubuklarla. Çık oradan çık oğlum, yanıyorsun lan, yanıyorsun.
Yanıyorsun Fuat abi.
Lan. Kalk ayağa kalk. İyi misin? Dikkat et. Tamam işte bunu koyabiliriz. Şu ateşi biraz körükleyelim de. Tencerenin içine bir su koyalım. Nasıl alacağız? Su alınmıyor. Normalde direkt suyu alabilmemiz lazım. Yani mantıki anlamda öyle. Neyse ona daha sonra bakarız artık. Böyle bir radyomuzu koyalım. İkinci vaktimizi de arkadaşlar burada geçirelim. Su alamıyorum ben, anlamadım arkadaşlar. Aa bu Virginia gene geliyor. Şimdilik bu akşam vaktini de geçirelim. Güzelce. Herhalde başka bir ünlem daha yok arkadaşlar. Şu an haritada görünmüyor. Hadi bir sabah edelim. Hayırlısıyla. Düşmanlar yakında diyor. Aman Allah'ım. Uzak durun lan. Ben şöyle bir gıda almışım, bunu ben bir yiyeyim.
Oğlum evimizden uzaklaşın ya. Burası bizim evimiz. Nereye gidiyor bunlar? Bizim elemana mı saldıracaklar acaba? Gırgır şamata olsun diye gelmişler. Uykumuza devam edelim. Oh, sonunda sabah ettik. Bir de susamışız. Şu ileride su kaynağı vardı ya. Oradan bir su buluruz. Gazozlarımızı kullanmayalım. Ama şaka maka bu gerçekten uzakmış ya. Yani bayağı bir yürüyeceğiz. Bu tabancayı bulduğumuz çok iyi olmuş gerçekten. Akşamleyin saldıramadılar bile gece vakti. Ama niye saldırmıyorlar anlamadım. Bir de oyunu zor modunda açtım. Yani kolay mod falan da değil. Normalde zor modda saldırmaları gerekiyordu diye düşünüyorum ama bence bunlar dost canlılığını biliyorlar ya. Bizim ana düşmanımız bunlar değil. Mesela ilk oyunda bizi gördükleri gibi saldırıyorlardı. Ama bu oyunda öyle bir şey göremedik şu ana kadar. Sanki şurada bir yer görüyorum ya. Bir bakayım oraya da. Aa, bizim Virginia gene burada. Bunun ismi Virginia'ydı herhalde. Yok, burada sadece böyle kayaları böyle koymuşlar. Böyle dizilmiş kayalar. Şurada bir su kaynağı var. Oraya bir gidelim, su içelim. Göm suyu göm. Son bir yudum daha iç hadi, bir şey olmaz. Tamam, hadi gidelim artık. Hasta olduk. Oğlum ana canım gitti herhalde. Ya abi iki su içtik iyi ki ya. Hemen de hasta oluyoruz. Bu sağlık karışımını yiyelim. Tamam, iyi giderdi bu bayağı bir. Artık hasta değiliz. Çok güzel. Oo, tam ev kurmalık alan ha burası. Gerçekten söylüyorum, tam ev kurmalık bir alan. İşaretlememişsem burayı bir işaretlerdim. Etrafı ağaçlık, ortası yeşillik. Gayet güzel. Acaba bu oyunda da böyle ilk oyundaki gibi boss tarzı yaratıklar var mı? Hani vardı ya böyle dört kollu mu ne vardı ilk oyunda? Çıkıyordu arada karşımıza. Bakalım bunda da öyle şeyler görebilecek miyiz? Bu arada ünleme bayağı bir yaklaştık. Geldik sayılır. Ha, ötmeye başladı cihaz. Gittikçe daha fazla ötüyor. Oğlum bayağı bir ötüyor. Mezar mı bu ya? Aa, kürek gerekiyor. Bence burası. Ama kürek lazım. Küreğimiz yok. Küreği nereden bulacağız? Yok değil mi kürek? Evet, yer burası. Belli ki burada değerli bir şeyler var. Ama mezarla açamıyoruz. Bir kürek lazım da o küreği nereden bulacağız ya? Arkadaşlar craft yapamıyoruz bu arada küreği gördüğünüz gibi. Normalde kürek dediğim tahtadan oluşur değil mi? Ama buraya ben çubuğu koyduğumda hiçbir şekilde yani kürek yapma craftı çıkmıyor. Bence küreği biz bir yerden bulacağız. Öyle geleceğiz buraya. Acaba etrafında kürek var mıdır? Bence buranın etrafında kürek yoktur. Evet arkadaşlar, burada da buraya geldik. Lakin kürek olmadığı için açamadık.
Bak bak!
Aa, bir yeri işaret ediyor.
Sakin ol!
Bunu işaret ediyor. Bizim eleman da yerli görünce hemen topuk ya. Hemen gidiyor. Yani şöyle mezarlığın yanında bir kendimize kayıt alma yeri kuralım. Bakın böyle koyuyor. Mantık güzel aslında, evet. Bunu da böyle koyduk. Daha koyabiliyor muyuz? Tamam, böyle kalsın. Zaten şimdi uyuyamıyoruz. Gece olmadı daha. Gene bir kaydımızı daha aldık. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bu küreği nerede bulacağımızı bilen varsa yazabilir. Bu bölümlük bu kadardı. İstediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Çünkü sonuçta izleyenler sizlersiniz ve videolar hoşunuza gidiyorsa videoların güzel, bu şekilde devam edebilirsin diyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Selametle kalın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.